Merhaba arkadaşlar, Kova burcunun falına bakacağız. Ee, Kova burcunda, yani Kova burcunun bir sürpriz bekliyor sanki, hayatında beklenmedik bir değişiklik yaşayacak. Aslında onun hayatına iyi gelecek. Yani sanki bütün e, hayatında gereksiz şeyler temizlenecek gibi. E, biraz da kendisi sağlayacak. Çünkü hayata bakış açısı biraz e, olan şeylerden dolayı ders almış gibi görünüyor ve hayatında bütün gereksiz şeyleri çıkarmayı planlıyor elinden geldiği kadarıyla, ama başarılı da olacak. E, artık kendi hayatını yaşamaya karar vermiş Kova burcu. Kendi hayatını yaşamak istiyor, kendisi için bir şeyler yapmak istiyor. Artık başkalarının hayatında rol, e, e, figüran olmaktan e, sıkılmış, yorulmuş. Artık bunu neden yaptığını sorguluyor. E, neden ben kendi hayatımı yaşamıyorum? Sürekli birilerinin hayatına destek veriyorum. Sürekli birilerinin hayatını yaşıyorum. Onlarla üzülüyorum, onlarla kalkıyorum. Tabii ki olacak, insan ailesi var. Bunlar e, olan şeyler olabilir, bazı şeyler, ama siz onların hayatını sürekli yaşıyorsunuz. Kendinize ait bir şey yaşamıyorsunuz etrafınızdaki insanların. Şimdi aldığınız yeni kararlarla e, daha sağlıklı düşünerek e, gerçekten böyle güçlü bir karakter çıkmış. E, aldığınız yaralarla e, güçlenerek böyle e, yara alarak büyümüşsünüz resmen. Ve bu en tehlikelisi, aslında en güzeli. E, artık böyle şeylere yer yok hayatınızda. Sadece kendiniz için bazı şeyler yapmaya karar vermişsiniz. Yani e, çok da güzel, hatasıyla, sevabıyla kendi hayatınızı yaşamaya karar vermeniz çok da güzel. E, daha önceki şeylerden ders çıkararak e, böyle bir karar almanız zaten biraz gecikmeli ama en de sonunda karar vermiş olmanız gerçekten çok önemli. Büyük bir başarı. E, bunu herkes yapamıyor çünkü. Bunu güçlü insanlar e, küllerinden doğuyorlar. Siz gerçekten küllerinizden doğacaksınız ve ger- e, özel hayatınıza, iş hayatınıza, e, özellikle kendinize, ruh halinize çok iyi gelecek şeyler e, için planlar yapmaya, adım atmaya başlamışsınız. Bakın kısmet var, kocaman bir balık var, bir erkek figürü var. E, manevi güçtür bu. E, inanılmaz güzel. Özel hayatınızda da çok güzel kaplumbağa çıkmış. Hatta beklenmedik bir e, durumda ani bir evlilik gibi bir şey olabilir. Ya ileriye yönelik bir ilişki yaşamaya başlayabilirsiniz artık. Bunun zamanı geldi geçiyor sizin için. Çünkü her şeyi geçiştirerek e, ucundan kıyısından yaşamışsınız şu zamana kadar. Eğer böyle yapan kova burçları varsa artık bu defteri kapatıyoruz. Gerçekten güzel bir defter açıyoruz. E, size uğur, şans getirecek kurdele çıkmış. E, Gerçekten e, hoş çıkmış, yani ferah çıkmış, hafif çıkmış ve bunlar sizin için çok zor olmayacak. Dediğim gibi eskilerden ders alarak geldiğiniz için bunlar sizin daha için daha kolay olacak. Neden diye sorgulayacaksınız, daha önce olmadı diye, ama sorgulamayı bırakın, sadece önünüze bakın. Gerçekten güzel şeyler bekliyor sizi. E, etrafınızdaki o gereksiz konuşmalar, e, o negatif enerji aldığınız kişiler tamamen yok olmuş. Onları etrafınızda olsa bile artık duymuyorsunuz ve görmüyorsunuz, dikkate almıyorsunuz. E, bu sizin için e, kendi kendinize şaşırıyorsunuz zaten. Bunu nasıl beceriyorum diye, başarıyorum diye. Evet, e, yürüyün diyorum. Yolunuza engel çıkmayacak. Gerçekten güzel, parlak bir dönem sizi bekliyor. Parayla birlikte bekliyor. Para, kısmet, aşk kapısı açılacak. Kova burcunun dönemi, dönemi diyorum. Gerçekten çok güzel çıkmış, çok güçlü çıkmış, atın başı çıkmış. Bu karamsarlık tamamen etrafınızdaki insanların yası olarak adlandıralım. Onların sizi kaybetmesi, artık neyden beslenecekler, onları kendileri düşünsün. Gerçekten e, dikkate alırsanız beş rakamı sizin için uğurlu olabilir. E, parlak bir dönem, maddi açıdan, manevi açıdan, aşk hayatı, özel hayat, e, hepsi üst üste gelecek ve ayaklarınız yerden kesilecek. Ama bazı şeyleri değerlendirirseniz, ders alırsanız, eski hatalara geri dönüş yapanlar için söylemiyorum, hala devam edenler için söylemiyorum. Yeni karar alıp hayatını, artık kendi hayatını yaşamaya karar verenler için söylüyorum. Eğer bunu yapmayı başardıysanız ve niyetlendiyseniz gerçekten parlak, aydınlık, bereketli, aşk dolu bir hayat sizi bekliyor. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kısmetiniz bol olur, şansınız ve yolunuz açık olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.